Ve beklenen gün geldi. Artık kızımızla buluşma zamanı. Hastane çıkışı çantamızı daha önceden hazırlamıştık biliyorsunuz. Erken geleceğim diye bizi korkuttuğu zamanlar olmuştu. O günden beri her şeyi hazır etmiş. Tam tersi olmalıydı. Benim Çağla'yı rahatlatmam gerekirken Çağla beni rahatlattı. Çağla'nın ameliyathane kapısı kapanana kadar tuttum. Sonrasını ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bir de kendimi doğuma geleceğim falan diye hazırlamıştım. Allah'tan hastanenin girilemez diye bir kuralı varmış ki eğer girseydim Çağla'yı bırakıp benimle uğraşabilirlerdi. Çağla ameliyata girdikten sonra ben de kızıma şöyle bir şiir yazdım. Hep konuştuk kızım. Şimdi görüşmek zamanı günlerden. Vakit tamam. Artık doğ hayatımızın iliklerine. Baba kelimesinin manasını babamdan sonra işle göğüs kafesime. Selam getir bize ondan gülüşlerinle. Artık doğ kızım hayatımızın iliklerine. Biz sana hazırız her zerremizle. Yaratılanların adedince şükürler olsun ki hoş geldin kızımız Güneş.
Tamam.
Görmedik anne.
Git gelecek.
Güzel dualarınızı esirgemeyin.